Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile çekeceğiz. Evet. Bu videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Şimdi hemen ilk maçımıza geçiyoruz ve Livik giriyoruz. Bakalım, evet, 4 kişi bir bulabilirse. Dediğim gibi bu videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın dediğimiz gibi. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. TikTok'a şeyimi yazarım zaten, onda sıkıntı yok. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şey olur. Taç olmaya kasıyorum ben de. Taç olup asa kasacağım. As'tan sonra diğer sezon gelirse zaten ben bu sezon as otoresi, as ustası falan olamam. İlk işim taç olmak, sonra as olmak. Onu 2 numara takip etmekten çıkalım. Bu videoyu beğenin dediğim gibi. 5 like falan, 4 ya da 5 like gelirse bunun devamı gelecek.
Good luck, mates. Head toward this point.
Yani PUBG videoları gelecek.
Let's fight together.
Roblox RP'leri de gelecek. Arada VS atabilirim. Bilmiyorum. Atacağım ama bir şeyler. Hadi bakalım. Hayır işte. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Ben Blue Master atlayacağım. Umarım atlayan olmaz ya. Adam gibi loot yapmak istiyorum. Atlayalım. Bakalım. İnşallah bu maçı winleriz yani.
Marked a location.
Hadi bakalım. Adam yok gibi ama bilmiyorum. AK mi o? Bebek.
Help!
Scar. Bir de adam 2 numaraya bak, bizi bir de çağırıyor çağırıyor. Gidip sonra ölüyor. Çağırmayacaksın aslanım bizi.
Okay. Awesome. Thank you.
Bu da yeni şey. Ben bunu bayağı beğendim ya. Kullanıyorum. Bakalım. 3x mi? Üf bebek gibi. Ya ben Grandmaster'ın loot'unu beğeniyorum ya. 3x mi takarız kardeşim, sıkıntı yok. Adam yok sanırım. Sonra adam akıllı loot yapabileceğiz. Emin de olmayalım tabii. Yani emin de olalım yani. Bakalım böyle ortalık yerlerden koşalım, sıkmıyorlar. İyi, adam yok. Nice. Şuraya gelen, şu kırmızı olan yere gelen olabilir. Ondan sonra başka gelebilecek yer gelmiyor herhalde. Yoksa gelmediler yani. Bakalım maç nasıl bir maç olacak acaba? Çok merak ediyorum. Bir alabilecek miyiz acaba? Artık yani bu kanalda da PUBG Mobile, yani PUBG videoları görebilirsiniz. Hop şuraya girelim. Bu kanala ilk PUBG videomu hiç atmadım. Bayağı uzun sürer diye düşünüyorum.
Excellent work.
Çünkü yani PUBG videoları normalde bayağı uzun oluyor. Heh. Evet, hepsi Gromus, neredeyse Gromos'a gittiklerinden dolayı ölüyorlar tabii. Yani niye gidiyorsunuz ki Gromos'a? Blue Master'a gelseydiniz adam gibi lootunuz olurdu. Ama siz neyi seçtiniz? Söyleyin, onlar neyi seçti? Ha, onlar neyi seçti? Ya. Bot. Arkasını dönerek gidiyor bir de. Gerçek adam gibi. Düşünsene gerçekmiş. Gelip şimdi benim ağzımı yüzümü kırmaz mı? Oy. 42 jeton. Bebek gibi ne alsam? Keskin alabilirim. Çanta da alabilirim. Çanta alacağım ya. 4x kullanmayız böyle. 3x yok ya. O zaman bir tane de 6x. Bebek gibi gider.
Gidelim bakalım, lootumuz artık tam. Şu futbol sahasına hiç gitmeyeceğim ya. Gitmeyeceğim. Adam akıllı şey vermiyor. Hiçbir şey vermiyor ya. Hiç jeton vermiyor. Şu numara da bu tarafa doğru geliyor. Gelsin gelsin. Araba bulunca direkt şu drop'a gideceğim. AVM çıkar belki. Ya da koşayım ya. Bak 3 numara da gördü, 3 numara da koşuyor. Bu hareket etmiyor ama sanırım. Ediyor mu etmiyor mu belli değil ya. İlk ben gideceğim lan. Tamam, geri döndü. O drop benim ya. Adam da gelmez diye düşünüyorum. Sen gelemezsin artık yani. Nasıl geleceksin oğlum oradan? Drop benim. Drop benim arkadaşlar. Bu video tahmini 19 dakika falan olur ya.
I need a mag.
Ben bu kanala bir de PUBG Mobile yok, PUBG Next'te çekmiştim. O yüzden bu ikinci diye sayabiliriz. İnşallah AVM'ye çıkar. AVM yani boş oynamıyoruz yani. Ha, Gromos'tan gelen olabilir. Bakıyoruz. Oy! Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun oyun ya? Görüyorsunuz. Tamam, görmeyin. Gitti AVM, bekle. Alacağım ki. Ben onu alacağım oğlum. Ya ölürüm ya alacağım. Ya ölürüm. Ya öleceğim ya da alacağım.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya. Aga be. Arkadaşlar. Öldük. Neyse. Şimdi çıkalım ve hemen diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçtik. Diğer maç bir aksilikler oldu. Ya abi ya, adamlar 3 kişiymiş ya. İkisini aldım. Keşke bitirseydim var, killeri gelirdi. Neyse artık yapacak bir şey yok ya. Ama yedik.
Let's fight together. Fight together.
Şimdi yine Gromos'ta. Ben bu sefer de gidiyorum lan Gromos'ta. Ya da Power Plant mi gideceğim? Power Plant. Power Plant. Hangisine gitsem? Herkes Gromos'ta gitti, hadi ben de. Ben tabi o kadar yürekli değilim. Ya da atlıyorum lan hadi. Hadi bu sefer korkanın çocuğu olmaz yerden girelim.
Watch out!
Oha.
Tombik, o silahı vermen lazım. Kullanman lazım ya da.
Mermisi az zaten. Dur sabret.
Arkadaşlar
Watch out!
Bak burada burada.
görüyorsunuz. Aga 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 ya, çok kötü durumda. Ne yapacağım?
O salak çatıda duruyor ya. Sen onu alırsın bak. Helal. Yerden de adam akıllı bir şey çıkmadı ya.
Arkadaşlar durumumuzu görüyorsunuz. Silah yok. Ya 4x ne yapacağım ya?
Biri geliyor sanki.
Lan AK var. Silah.
DP vereyim mi sana? Bak gel gel, DP vereyim ben sana, gel.
Çok iyi olur.
Al.
Teşekkürler.
Buradan çıkarsak eğer biz her yerden çıkarız.
De loot yok ki ya. Karşı full dolu. İki takım var karşıda herhalde şu an.
Arkadaşlar son durumumuzu görüyorsunuz.
Of.
Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Baydım.
Senden Biden.
Evet. Hatta evin arkasında bak, görürsün, karşına çıkar.
Tamam, seninkini çektim, benim kilim kaldı yukarıda bir tane.
Çok kötü
Başka?
Arkadaşı gidiyor ona da.
durumdayız ya.
Geliyor tepede tepede tepede.
Arkadaşı geçti.
Dikkat et, kaç. Canım az ya.
Bunların hepsini bir kırıkla indireyim de.
Solunda adam var.
Yapma. Aa, arka geldi.
Watch out!
Ya ben size ne diyeyim ki ya? Ne diyeyim ki ben size? Orada ne işin var senin daha ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bizi burada kötü yapacaklar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim içimizden geçtiler. Geçtiler. Neyse ben drop'a gidiyorum.
Aynı yere mi gittin tekrardan?
Drop'a gelen olmaz diye düşünüyorum. Gelen de olursa ne diyeyim yani, varmış. Burada AVM çıkar. Biraz bakayım. Ya sen şaka mısın ya? Arkadaşlar benim şansımı görüyorsunuz. Ben bir şey demek istemiyorum zaten.
Ben arkadayım, hemen geleceğim oraya doğru.
Ben AVM çıksın diyorum. Görüyorsunuz çıkıyor.
Hayır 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 hayır.
Ama hala adam gelen olursa arkadaşlar ben
Nasıl öldüm ben bunlara ya? Allah. Yok. Belki adamlara baksana.
çok iyi ya. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Efendim anne. Yok, iyi oluyor.
Şansımız bizim de bu kadar ya. Oğlum buraya doğru bot mu lootlamış? Bu ne ya?
Araba yok mu arkadaşlar? Gördüğünüz AVM bulduk. Yine AVM'mize kavuştuk yani. Diğer maç oynayamadık ama bu maç AVM Pro'su geri geldi. Lan herkes ölmüş. Arkadaşlar öldüm de. Zaten ben öldüm. Bu maç ölürsem arkadaşlar yani ne diyeyim. Bu son maçımız olacak. Bakalım. İkileşim var. Arabayla gitmeyi düşünmüyorum. Çok ses veririz. Biz de ölürüz. Aman hiç. Sıkıyorlar. Ya buldum size. Çok iyiydi ya. M4 mü? Aa arkadaşlar bak. Bug yaptım bir saniye. Ekran görüntüsü alacağım. Bu da bir bug arkadaşlar. Bu bug burada oluyormuş. Rap Press'in arka tarafında arkadaşlar yapmak isteyenler. Söyleyeyim. Ben şunun içinden gitmek istemiyorum. Kesinlikle adam vardır. Her şeyimiz çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bu hesapta çok şanslıyım. Bu çıktı bana. O yüzden bu sefer buna da gidelim. İnşallah ölmeyiz buna da giderken. Hadi bakayım bundan da AVM çıkması yok mu? Alana gideriz. Yakın. Alan dışı kim gelebilir? Ah be, MK çıktı. Korktum lan. Neyse hadi bakalım gidelim kesinlikle önümüzde kesinlikle adam var. Demeye gerek kaldı mı ki? Elimde M4'le gezeyim de şimdi.
Oo, şurada çok pis fight olmuşsun. Arabalar falan patlamış. Çok fazla dakika oldu lan. Neyse evet. PUBG'de çok fazla dakikalarla olur. Ben burada duracağım. Ah be. Arkadaşlar gördünüz. İşte AVM böyle oynanır. Çok güzel aldım adamı. Bot ölecekti. İyi öldürmedik. Yatın aşağı. Tamam. Ya şu bot mu değil mi? Hala anlayamadım ya. Ben vurmuyorum. Ne? Önümde adam var arkadaşlar. Ve arkaya kaçıyorum. Çok güzel AVM oynuyor kesinlikle. He, gördüm.
Adam çok pis tarıyor. İnşallah pusan yoktur. Arkadaşlar çok güzel adam bayılttık ve kaçtık. Ben direkt şunun içine pusmayı düşünüyorum. Alan içi zaten. Hayır ya. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Bu videoyu benim takip etmeyi unutmayın. Çok güzeldi ya. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.